Anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz der. Bir muhalefet partisinin genel başkanı anayasaya aykırı olduğunu bildiği halde, tekrar söylüyorum. Bakın, siyasal iktidar anayasayı çiğniyor, anayasayı uygulamıyor, hiçe sayıyor. Ama o dönemde Kemal Kılıçdaroğlu tam sekiz yıl öncesine gitmek gerekiyor. Yani sekiz yıl önce, sekiz yıl önce anayasaya aykırı olduğu halde dokunulmazlıkların kaldırılmasına Kemal Kılıçdaroğlu'nun neden evet dediğini ve bugün aslında Can Atalay kararının arkasında da işte o gün bu sarı öküzü verme meselesine bakmak gerekiyor. Ve Kemal Kılıçdaroğlu partinin hiçbir karar organıyla görüşmeden o kararı alarak M Y K'dan çıkmış bir karar gibi göstererek neden o gün evet demişti dokunulmazlıkların